Geçiyor süngüsüyle tarih yazan erler. Geçiyor kükreyerek aslan gibi neferler. Geçiyor sanki dağ kımıldıyor yerinden. Geçiyor kaldırımlar ses veriyor derinden. Geçiyor yaratanlar Dumlupınar'ı. Geçiyor memleketin şanlı kahramanları. Geçiyor göz ileride, baş yüksekte, vücut dik. Geçiyor milletin göz bebeği Mehmetçik. Elbet yiğit olanlar layık böyle toprağa. Selam şanlı orduya, selam şanlı bayrağa. 26 Ağustos gece sabaha karşı topların çelik ağzı çaldı bir hücum marşı. Bu ölüm bestesinin içinde yandı dağlar, alt üst oldu siperler, eridi demir ağlar. Fırtınadan yeleli, yıldırımdan kanatlı, alevlerin içinden geçti binlerce atlı. Çığlıkla, iniltiyle sarıldı köşe bucak, savruldu gökyüzüne kafa, kol, gövde, bacak. Rüzgarlarla at başı yarış etti bu akın. Şimdi yakınlar uzak, şimdi uzaklar yakın. Akdeniz ayakları altında ordumuzun, mavi bir atlas gibi serilmişti upuzun. Çekti kadife kale al bayrağını yine, güzel İzmir büründü yine eski rengine. Düşman ilerliyordu üstümüze her yandan, her gün yeni bir parça söküyordu vatandan. Onlar ilerledikçe derdi gazi kumandan, düşmanı boğacağım yurdumun kucağında. Dumlupınar'da yaptık meydan muharebesi, çöktü düşman başına yedi koyun kubbesi. Süngümüzle kazındı zalimlerin türbesi, cehenneme gittiler Ağustos sıcağında. Üçüncü gün oldu ya Türk'ün büyük önderi. Dedi ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. İleri gidiyoruz işte o günden beri. Yorgunluğun izi yok kimsenin bacağında. Her yıl bugün olur 30 Ağustos. İçime bir ordu havası dolar. Başlar dimdik, gözler çelik, yüzler toz. Bayrak imil imil geçer ordular. Geçer tunç adımlar, demir göğüsler. Geçer Mehmetçikler, geçer subaylar. Hepsinin alnında zaferden süsler. Geçer hayalimde bir bir alaylar. Çılgın bir istekle boşan akını, Afyon'dan İzmir'e kadar çağıldar. Unutmuş at gemi, kılıçlar kını, can canı unutmuş zafere kadar.